Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben USLANMAZ arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane, muhteşem, süper, o, pro, çok güzel bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Birkan var. Hoş geldin kardeşim, nasılsın?
Hoş bulduk arkadaşlar. Hoş bulduk arkadaşlar ne lan?
<laughs> Arkadaşlar bugün Birkan'la bir dakika Facebook kontrol challenge yapacağız.
Kesin yedim. Kesin bir şey yedim ben. Bok yedim kesin.
Facebook kontrol challenge yapacağız ve ben şu an açım, çok açım.
Ben de.
Oruçlu oruçlu bu videoyu çekiyorum ve sizlere yetiştirmek için çalışıyorum. Bu video sizler için güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Umarım like atıp abone olursunuz. Bu arada Birkan'ın kanalında aşağıda, ona da abone olmayı unutmayın. Şimdi taş kağıt makas oynayacağız web sitesinden.
Aynen.
Sitemiz burada. Skype'tan ekranlarımızı paylaşacağız ve hani bilgisayara bağlanmadan söylediğimizi yaptırmak zorunda kalacak. Aynen o tarz bir şey oluyor.
Aynen.
Ben tam söylemiyorum ama siz anladınız. Hazırsanız başlayalım. Ama lütfen like atmayı unutmayın.
Başlıyoruz, hadi bakalım.
Bakın hani bir saniye böyle aşağı indirin, şöyle bir like atarsanız çok mutlu olurum. Başlayalım mı kanka?
Başlayalım. Şimdi seçiyorum ben.
Şimdi yalnız bir de şu üçünü kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın bu taş, kağıt, makas. Şu ikisini bilmiyoruz.
Yılanla kafa yok.
Sen seçtin mi kanka?
Seçtim.
Tamam, ben de seçtim. Asiktir, kaybettim.
Kazandım.
<laughs> Kağıt.
İki tane daha şansım var. Hadi bakalım.
Daha hani 3 kere oynuyoruz, tamam. Seçtim. What the fuck?
İddialı.
Güzel. Rövanş, tekrar oyna. Seçtim. Yes, 1-1. Tamam, rövanş.
1-1. Hadi inşallah.
Seçtim.
Zafer inananlarındır.
<laughs> Ya. Rövanş. Şu an 1-1.
Tamam, aldım. Kesin aldım.
Yes, 2-1. Ağla çıldır kudur zırla hünkür.
Alacağım bu sefer bak.
Yes, işte bu. 3-1.
Facebook'um senindir kardeşim. Bir saniye açıyorum.
Kanka, ekran paylaş.
Paylaşıyorum mübarek. Şimdi geldik Facebook'uma. Hoş geldin.
Bir dakika, şu an yükleniyor. Hadi lütfen, lütfen hızlı yüklen. Tamam, yüklendi. Tamam. Şimdi bir dakikayı başlat kanka.
Merhaba. Başlattım kanka. Hadi bakalım.
Başlattın mı? Şimdi kanka oraya yeni işe başladım yaz.
İstediğini söyle. Evet.
Brazzers'tayım, kağıt tutuyorum. <laughs> Özde aynen kağıt tutuyorum. Hepinize saygılar yaz, paylaş. Tamam kanka sağ tarafta Enes Aslanlı var, oraya tıkla.
<laughs> Ulan ya.
Ha, sürekli kalp at, float at, kalp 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 at. Naber iki gözüm yaz, akşam bize gel yaz.
<laughs> Arkadaş sekmesine tıkla.
Arkadaş.
İsteklere tıkla. Ekle hepsini. <laughs>
Ulan ya.
What the fuck? Oha 360 ortak arkadaş. İnin aşağı, ekle inin.
Bu hepsini mi?
Evet ekle. Tamam şimdi sağ tarafta browser'a tıkla. Nerede lan benim tasarımım, it yaz. <laughs> What the fuck? Kaç dakikam kaldı?
Tamam. Süren bitti kanka.
Bitti. <laughs> Tamam, okey, nice, güzel. Kapat ekranı.
Tamam.
Güzel. <laughs> Tamam şimdi gelelim. Hazır mısın kanka? 3, 2, 1 seçtim.
Seçtim.
<laughs> 1-0. 1-0 tamam, revaçtı revaçtı.
Bir daha bak. Oğlum ben alacağım yani. Bundan şüphen olmasın.
Tamam.
Da yani.
Tamam 3, 2, 1 başla gel.
<laughs> Hayda. Lan ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Ciddi what the fuck?
Dur. Dur dur.
Ciddi misin?
Alacağım.
Tamam. Hadi hadi 3, 2, 1.
Lan sen ne gelin Allah.
Hadi <laughs> 3 3. Oha bana 3.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Ya of tamam açıyorum dur.
Aç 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 aç, ekran paylaş.
Şimdi ilk defa şey yaptı ya. Kazandı ya, seviniyor dostlar, bir dakika bekle diyelim.
<laughs>
Facebook'um sevindi kanka ah.
Tamam gel şimdi. Tamam işte tamam, en sevdiğim mekan. Şimdi kanka başlattın mı süreyi?
Evet başladı. Tamam başladı, süre başladı.
Başladın mı?
Evet evet.
Şu, mesajlara gir, mesajlara gir.
Mesajla girdim.
Gir. Tıkla kanka. Tamam kanka.
Sen şaka yapmıyorsun değil mi? Sen şaka yapmıyorsun şu an.
Kanka yaz yaz.
Yazma.
De ki sağ ben Birkan'ın arkadaşı.
Oğlum oğlum yazamam.
Yaz kanka çabuk hızlı yaz.
Ya of.
Sağ ben Birkan'ın arkadaşı. Duyduğuma göre ayrılmışsınız.
Oğlum ne yapacaksın? Oğlum bak ne yapıyorsun oğlum?
Yaz yaz kanka yaz, hadi süren gidiyor. Ayrılmışsınız. Ben Yasin benimle çıkar mısın? <laughs>
Lan seni öldürürüm.
Kanka yaz.
Oğlum kız dalgaya al lan, bu ne yapıyor?
<laughs>
Ulan nasıl, ne dediğini sen farkında mısın oğlum? Bak.
Hazırım bebeğim.
Tekrar oyna dedim. Rövanşa tıkladım. Bekleniyor. Tamam.
Geldim.
Geldi. 3, 2, 1 seçtim.
Seçtim.
1-0.
Hayda.
Tamam rövanş.
Bir daha. Bastım.
Bastım. <laughs> Rövanş. Bastım. Ay bu ne ya? Ay şimdi yine aynılarını seçeceğiz.
Bu sefer alacağım.
Ay.
Hayda.
Hack var hack.
Bir dakika bak. Abi bu sefer alacağım. Bak kesin.
Emin ol ben alacağım. Atsi oha.
Lan ne yapıyorsun lan?
What the fuck, 1-0 yendim.
Sabahtan beri.
Devamı gelmiyor. Oha ciddi misin?
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Oğlum bu kadar da değil ya. 1-1.
Yes yes.
Tamam 1-1.
Ne çıkacak? Abi 2-1 ciddi misin? Rövanş?
Geliyorum kanka, son bir tane daha.
Ay, lütfen. Oha! Ciddi misin?
Evet hadi bakayım, aç bebeğim hadi. Hadi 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 hadi.
Saniyeyi sen mi tutacaksın ben mi tutayım? Dur ben Evet.
Ben tutacağım. Geç ekrana, şey geç, başlatacağım hadi.
Sen mi tutuyorsun?
Evet.
Tamam. Oğlum ben anlamam ki kaçtı. Neyse dur bandikama bakarım şimdi.
Tamam kanka bak emin olabilirsin.
<laughs> İşte. Tamam.
Tamam 1, 2, 3 başladım süreyi. Şimdi gidiyorsun o paylaşım yerine git. Paylaşım yerine git. Yaz ki oraya. BİRKANATOR çok seviyorum, ona aşığım, ona yaz. Birkan Nator'u çok seviyorum.
Birleşik mi?
Aynen. Tekne, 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 tekne.
Ne?
Bir tane.
Anlamadım.
Sadece bir tane ne koyacaksın, bir tane ne.
Ha tamam anladım. Neyse burayı silmez kesersin.
Çabuk ol. Yavaş oyalanma hadi.
Çok evet.
Çok seviyorum. Aşığım ona yaz. Aşığım ona yaz. Hadi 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 hadi.
Çok yakışıklı.
Çok seviyorum. Hadi hadi çabuk ol. Hadi bak senin yüzüne.
Aşığım ona. Al kalp de koydum. Al tamam, başka bir şey var mı?
Paylaş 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 paylaş. Bak şimdi git Samet'lere yaz ki.
Etiketleyeyim mi?
Samet'lere yaz ki. Samet'lere yaz. Samet'e yaz. Samet'e, Samet'e yaz.
Dur bir dakika.
Samet'e.
Bekle dur paylaşıyor. What the fuck, yavaş ol.
<laughs> Kanka Samet'e yazıyorsun ki.
Ha?
Sen bir botsun oç yaz.
Samet?
Sen bir botsun yaz. Sen botsun.
Ha. Sen bir botsun.
Lan bak hadi zamanı yeme.
Tamam. Başka başka söyle ne istiyorsun?
Heh. Melih'e de yaz, Melih'e de yaz, Melih'e de yaz, Melih'e de botsun yaz. Melih'e de botsun yaz.
Ne?
Melih'e de yaz, Melih'e de hadi 4 saniye. Melih'e de yaz, Melih'e de yaz, Melih, Melih botsun yaz.
Sen bir botsun. Daha başka.
Tamam bitti, süren bitti, tamam hadi.
Ay gürültü yaptı what the fuck. Ay gülücük attı.
<laughs> Kapat tamam, cevap verme. Sağ ol kanka yaz.
Sağ ol kanki şahsı. Tamam neyse.
Şimdi kapat.
Melih de yazdı amına koyayım. İkisini yazdı neyse tamam.
Bakayım. Tamam kapatabilirsin.
Melih'in yazdı neyse. Bunlar kalacak tamam.
Tamam.
Yalnız bunun intikamı kötü olacaktır.
Şimdi tamam.
Ne yazdı? Ne oldu kanka yazdı <laughs> ananı sikeyim.
Hadi.
Kapat.
Hadi bakalım.
Tamam gel. Revanş. Sıçtım ağzına çok sinirlendim.
Son el değil mi bu? Son el değil mi?
Aynen son el olsun. Veyahut da iki el olsun.
Aynen hadi.
Tamam bekliyorum.
Yok son el bu. Başlatıyorum.
Başla.
Baş vurdu. Hadi.
Ya abi ciddi misin?
Evet hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Alacağım abi.
Abi lütfen.
Tamam biraz.
Lütfen Ali.
Acaba bana ne yazdı? Acaba bana ne yazdı az önce?
Yes! Hadi bismillahirrahmanirrahim.
1-1 hadi hadi 1-1.
Kul euzu bi rabbin nas melikin nas. Oğlum şu an hala yazıyorlar. Abi hayır 2-2 mi oldu?
Evet hadi. Hadi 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 hadi.
Oğlum benim ekran kapalı değil mi? Sen görmüyorsun. <laughs>
Yok kanka Allah çarpsın görmüyorum.
Tamam hadi lütfen alayım. Abi.
Hayda. Dur la dur.
Şu an Facebook'tan yazıyorlar bak. O kadar düşmedik yazıyor ananı satayım.
Ya hayır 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 hayır.
Kazandı. Aç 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 ekranı aç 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 süreyi başlatıyorum. Hadi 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 hadi, ağlama yok, ağlama yok. Hadi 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 bebeğim, hadi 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 hadi.
Abi tamam.
Hadi. Şimdi geç face'e başlattım. Hadi. Şimdi paylaşım yerine gidiyorsun tekrar.
Ne?
Paylaşım yerine gidiyorsun.
Hayır girdim söyle.
Paylaşım yerine. Yaz ki ben çok güzel yalarım yaz.
Oğlum ya. He.
Evet, ben çok güzel yalarım yaz. Evet.
Tamam. Neyse herkes görsün.
Şimdi kapat. Hadi çabuk ol. Hadi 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 hadi.
Tamam paylaşıyor. Benim suçum değil. Tamam.
Evet.
Başka?
Tamam. Şimdi git Samet'e yaz ki şerefsizsin yaz. Samet'e. Şerefsizsin yaz. Şerefsizsin yaz. Özay'a git. Özay bak. Özay Öztürk var orada.
Ha.
Ona da yaz ki sen bir şerefsizsin yaz.
Ha.
Evet. Evet. Hadi. Bakayım Yılmaz'a yaz. Yılmaz durmuş. Bak Yılmaz durmuş orada.
Ne yazayım?
Yaz ki adam değilsin oğlum yaz.
Tamam yazdım.
Samet'e yaz ki sen sus lan yaz.
Ha.
Sus yaz. Sus lan yaz. Sus lan.
Ha.
Evet, süren bitti. Tamam, süren bitti. Tamam. Tamam.
Tamam son bir el daha. Gel buraya, sıçtım ağzına.
Hayır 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 tamam, yok, hayır hayır yok. Öyle anlaştık, öyle olsun hadi.
Gel kazanmam lazım.
Evet arkadaşlar, bugün Uslanmaz Reis biraz ağladı. Ya işte çocuk daha ya gençlerde genç ne bileyim büyüyemedi daha.
Kanka kesersin, yarılarsın. 13 dakika oldu.
Ya koyar böyle, sen büyüyemedin değil mi? O kadar kişiler yazamadın. Ne oldu?
Sikerim lan, çekmiyorum video. Kapat.
Yani.
Ciddi misin oğlum?
Like atıp
What the fuck?
hoşçakalın, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.